Evet arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayız. Şimdi Savaş Ligi'nde hedef nasıl tutturulur veya ekip olarak savaş nasıl kazanılır, onunla ilgili bir video çekeceğim. Arkadaşlar, Mısır Ligi'nde bana verdiği takım hedef 9, yani 10 takım arasındaki en kötü takımı verdi bana. Genelde böyle yapıyor sistem. Aldığım zaman kadro değeri de en kötüydü. Şu an bakıyoruz kadro değerinde 3. sıraya çıkmışız. Gayet iyi. En sonlardaydık. 91 milyonluk takım yapmışız. Bunu nasıl yaptık? Bunu sürekli sürekli alsat yaptık. Aldığımız oyuncuyu hemen fullleyip sonuna kadar fullleyip satmaya çalışıyoruz. Ve kadromuzu ayarlayıp dostluk maçı yaparak oyuncularımızı geliştiriyoruz, antrenmana koyuyoruz. Hemen kadromuzu ayarlayalım. Sol bek olarak elimizde o var. Ofansif orta saha. Tamam. Santrafor. Nereye? Yedeklerimizi de koyduktan sonra forvette bir tane oyuncumuz var. Taktiklerimiz defansa yardım et. Şunu pozisyonu koru yapalım. Görevlerimizi ayarlayalım. Penaltılar, free kick yapıyor. Dostluk maçına geldiğimiz zaman Zamalek'le oynuyoruz. 2-0 alıyoruz. Bakın oyuncu gelişimlerine bakın. 67 gelişti, 65 gelişti, 58 ve 56. Bir tane daha yapalım. Berabere kaldık. Buna rağmen oyuncularımız iyi gelişti. 4-1 ile geçtik bunu. Yine 4-1 aldık. Son olarak bir tane daha yapalım. 4-0 ile geçtik. Sonra oyuncumuzu antrenmana öyle koyalım. Pereira'yı koyduk, görüyorsunuz. Antrenman bitiminde bir tane daha gücü yükselecek. Sol bekimizi koyalım. Ve kalecimizi koyduk. O da yükselecek. Arkadaşlar görüyorsunuz, böyle böyle Savaş Ligi'nde hedefi en kötü takımla bile hedefinizi tutturup hatta şampiyon bile olabilirsiniz. Şu an 5 maç oynanmış, 4 galibiyet, 1 beraberliğim var. 12 puanla ikinci sıradayım. Liderle puan farkı yok aramızda. Menajer listesinde gördüğünüz zaman hedef 9, pozisyonumuz 2. Yani şu an menajer puanı en yüksek olan benim. Kadro değerinde 95 milyonla 3. sıradayız. Başlangıçta çok kötüydü bu takım. Sürekli transfer yaparak, alsat yaparak ve dostluk maçı yaparak takımı geliştirip hedefe ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.